Günlük şehir içi kullanım için metal oranı yüksek balata uygun mu derseniz hayır, değil. Lakin performans ve spor sürüşlerde uygun ve faydalı. Ağır vasıtalarda da faydalı. Metal oranı yüksek olursa balatalarda ağır vasıta ve ticari kullanım için çok iyi. Süper. Metal oranı yüksek balata uygun mu? Sık sık fren yapan sürüş tarzı. Dayanıklılık açısından uygun. Ve en son sessiz ve konforlu sürüş isteyenler için metal oranı yüksek balata uygun mu? Hayır, değil. Sessiz ve konforlu sürüş isteyenler için sessiz ve konforlu sürüş isteyenler için daha sessiz balatalar tercih edilmeli. Seramik gibi. Bu da bugünkü metal oranı yüksek balata uygun mu değil mi? Faydaları ve dezavantajları. Bugünkü konumuz metal oranı yüksek balatalar ne demek? Bunun avantajları ve dezavantajı. Metal oranı yüksek balatalar faydaları. Yüksek ısı dayanımı. 2. Daha güçlü frenleme. 3. Daha uzun ömürlü olabilir. Yüksek ısı dayanımı ne demek? Metal parçalar ısıya karşı dayanıklıdır. Bu nedenle yüksek sıcaklıklarda fren performansı düşmez. Daha güçlü frenleme. Özellikle ağır araçlarda veya performans araçlarında daha etkili frenleme sağlar. Metal oranı yüksek olursa balatalarda daha uzun ömürlü olabilir. Sürüş koşullarına bağlı olarak daha dayanıklı olabilir. Dezavantajlara geçiyoruz. Dezavantajlar ne olabilir? Dezavantajlarda genelde gerek